B D ilişkileri ve dolayısıyla A B Türkiye ilişkilerine nasıl yön vereceğinin sorusunun yanıtı yarın akşam saatlerinde elde edeceğiz Buse.
Daha bölüm bir.
Uzun bir gün olacak.
Güldener Sonumut aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temasları başladı. Yarın da yoğun bir program olacak. Bir kez daha aktarmış olalım. P K K Y P G'nin Afrin'de bir hastaneye düzenlediği saldırının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri Tel Rıfat bölgesinde terör hedeflerini ateş altına aldı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre fırtına obüslerinin de bulunduğu ateş destek vasıtalarıyla bölgeye sekiz atış yapıldı. Cezalandırma atışları sonucunda teröristler tarafından kullanılan üç sözde karargah binasıyla bir barınak ve mevzi imha edildi. Çok sayıda terörist de etkisiz hale getirildi. Teröristlerin son beş ay içinde bölgede gerçekleştirdikleri saldırılarda toplam yirmi iki sivil öldü, yetmiş sekiz kişi de yaralandı.
Nereye gidiyoruz?
En son Afrin'de bir hastaneye düzenlenen saldırıdaysa on dört kişi hayatını kaybetmişti.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Değerli izleyenler, aşılama takviminde yarın yeni bir aşılama, aşamaya geçiliyor. kırk yaş üstü kişilerin aşılamasına başlanacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu sabahtan itibaren kırk yaş üstü kişiler için randevuların açıldığını bildirdi. Aşı olmak isteyen kırk yaş üstü kişiler merkezi hekim sistemi üzerinden randevu alabilecek.
Hafifçe bastırıp omurlamayı hiç.
Aşı tedarikinin hızlanmasıyla birlikte hem yaş hem de meslek gruplarında yeni aşamaya geçiliyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, kırk yaş ve üzerindekiler için randevuların açıldığını duyurdu.
Hmm.
Son olarak kargo çalışanları ve kuryeler de aşılanacak meslek gruplarına dahil edildi.
otuz iki.
Cuma ve cumartesi günleri aşı olanların sayısı bir milyonu geçti.
Her yeni meslek grubu, her yeni yaş grubu e, sistemi bir anda tetikliyor, aktifliyor ve hızlanmasına vesile oluyor.
Tamam arkadaşlar, benimle konuşmayalım.
yedi yüz sekiz yüzlü rakamlardan, altı yüzlü rakamlardan binlere, bin iki yüzlere çıktık.
Hadi geldik.
Şimdi de e, çok e, artırarak yani üç binli sayılara çıkardık.
Türkiye'de bugüne kadar otuz üç milyon dozun üzerinde aşı yapıldı. İki doz aşı olanların sayısı on üç milyon altı yüz elli beş binin üzerinde. Aşı merkezlerinin önünde de kuyruklar var.
Aşımı oldum. Bundan sonraki süreçte içim biraz daha rahat. Kendimi aşı sayesinde daha korunmuş, korunaklı olduğumu hissedeceğim.
Sağlık Bakanı bu hafta başında dört milyon iki yüz bin doz BioNTech aşısının daha geleceğini duyurmuş, Çin aşısından da yeni bir partinin gelmesi için hazırlıkların devam ettiğini kaydetmişti.
Adana'da yaşayan on yaşındaki Deniz Poyraz Karslı ailesiyle birlikte havuza gitti. Deniz otuz beş santimetre derinliğindeki çocuk havuzunda boğuldu. Aile havuzdaki vakumun çocuğu aşağı çektiğini öne sürdü. İşletme ise bu iddiayı yalanladı.
Şu an düşüyorduk havuzda arkadaşlar.
Şimdi gözler otopsi sonucu çıkacak o raporda.
Tamam, kendi aranızda konuşmayın.
O bahsedilen ızgaralar bunlar efendim.
Ay Melek'cim, biz kendi aramızda konuşuyoruz bir kere.
Yani devre daim ızgaraları.
Tamam, konuşun hadi.
İddiaya göre girdiği çocuk havuzunun vakumu içeri çekti.
Daha geç kaldık değil mi?
Üst kattayım ama daha gideceğiz daha.
on yaşındaki çocuk boğularak hayatını kaybetti.
Çok güzel yüzebilen bir çocuk. Ondan sonra yemeğimizi yedirdik.
Evet gideceğiz daha.
Yaptık.
Ah çok yolumuz var.
Şurasına gelen havuza girdi. Hani bebek havuzuna girdi.
Binin arabaya hadi kızlar.
Orada oynuyordu.
Tamam binin.
Olay Adana'da meydana geldi. on yaşındaki Deniz Poyraz Karslı ailesiyle birlikte yüzme havuzuna gitti. Arkadaşlarıyla birlikte çocuk havuzuna giren çocuk bir süre sonra suda çırpınmaya başladı.
Gelenler he.
Durumu gören anne hemen oğlunun yanına koştu.
Şurası kırıkmış orada.
Ne?
Vakum gibi oğlumu çekti orada.
Benim
Düştü o. Sırt üstü düştüğünde kuzenleri, kuzenleri yanımdaydı. Bana seslendiler. Ben hemen koştum. Ben oğluma tek başıma kaldırmaya çalıştım.
Tamam geliyorum, birazcık bekleyin.
Ama alttan bir şey çekiyor. Ben de kaldırıyorum, o çekiyor.
Havuzdan çıkarılan Deniz'e olay yerindeki hemşire ilk müdahaleyi yaptı.
Allah. Kanka sana yetişemiyorum ya.
Hastaneye kaldırılan Deniz Poyraz kurtarılamadı.
Ay pardon yanlış oldu. Ay hadi.
Havuzdaki vakumun oğlunu aşağı çektiğini öne süren anne Dilan Karslı, işletme hakkında şikayetçi oldu.
At. Hadi gidelim. O sonunda kamp alanına geldik.
İşletme sahibi ise havuzda iki beygirlik devir daim pompası çalıştığını, çocuğun vakuma kapılarak boğulmasının mümkün olmadığını savundu. Deniz Poyraz'ın kesin ölüm nedeni otopsiyle netlik kazanacak.
Hadi oturalım. Benim yanımda marshmallow vardı.
Mardin'de öğretmenler Büşra Yıldız ve Suzan Basın yaya geçidini kullanarak yolun karşısına geçiyordu.
Ha, şuradan çadırımı da alayım.
Ancak o sırada hızla gelen araç öğretmenlere çarptı. İkisi de hayatını kaybetti. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk sosyal medya hesabından başsağlığı mesajı yayınladı.
Yaya geçidinden yolun karşısına geçmek istediler.
Ama ne ya?
Ancak iki öğretmen hızla gelen aracın çarpması sonucu yaşamını yitirdi. Kaza Mardin'in Nusaybin ilçesinde meydana geldi.
Uyuyacak mısınız?
Oğuzhan İlkokulu'nda görevli öğretmenler Büşra Yıldız ve Suzan Basın, Mardin Yolu Caddesi'nde karşıdan karşıya geçmek istedi.
Tamam ben de uyuyayım. Ya da oturayım ya burada. Ay marshmallow da çok güzelmiş.
Öğretmenler yaya geçidini kullanıyordu.
Ee, birazcık biz uyuyacağız.
Ancak o sırada hızla gelen otomobil ikisine de çarptı.
Tamam siz uyuyun. Ben marshmallow yiyeceğim.
Yaralanan yirmi yedi yaşındaki Büşra Yıldız ve yirmi sekiz yaşındaki Suzan Basın hastaneye kaldırıldı.
Peki.
Durumu ağır olan öğretmenler kurtarılamadı.
Lan otobüs nerede?
Sürücü gözaltına alındı.
Otobüs, otobüs.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da sosyal medya hesabından başsağlığı mesajı yayınladı.
Ne oldu arkadaşım? Bu kadar neden telaş yaptın?
Selçuk, duygularımı anlatamam.
Bu arabamız var sonuçta.
Ailelerine sabır diliyorum. Sürecin yakın takipçisi olacağım. Mekanları cennet, başımız sağ olsun dedi.
Otobüs olması da olur.
İstanbul'da müsilaj temizliği devam ediyor. Akıntı ve rüzgar nedeniyle müsilaj yer değiştiriyor. Kimi zaman temizlenmiş bölgeler yine deniz salyasıyla kaplanabiliyor. Bugün Bostancı Motor İskelesi'nde yapılan temizlik çalışmaları havadan görüntülendi.
Tamam doğru.
Bostancı Motor İskelesi. Belediye işçileri kepçelerle müsilajı temizlemeye çalışıyor.
Tamam, dur arkadaşım şurada. Heh, otobüsü çıkartayım. Evet, çıkarttım.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Marmara Denizi'ne kıyısı olan şehirlerde eş zamanlı müsilaj temizliğini sürdürüyor.
Gelin.
Bostancı sahilinde de su yüzeyindeki müsilaj tabakaları temizleniyor.
Aha. Daha çok bir ara, büyük bir araba çıkartmışsın arkadaşım.
Çalışmalar havadan görüntülendi. Burası da temizlik hareketinin başladığı Caddebostan sahili. Bu bölge müsilajdan arındırılmıştı. Ancak akıntı ve rüzgar yüzünden sahil yine müsilajla kaplandı. Hafta boyu yayınlar yapmıştık, göstermiştik. O temizlik hareketi buradan başlamıştı. İşte o hareketin başladığı yerdeki son durum bu.
Ben öne oturdum.
Maalesef bulunduğumuz yere, mendireğe doğru dalga dalga müsilaj tabakaları hem rüzgarın etkisiyle hem akıntının etkisiyle buraya doğru geliyor.
Şimdi marshmallow'u kapattım. Saat daha dokuz gideriz.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Twitter hesabından müsilaj temizliği fotoğrafları paylaştı.
Nereye diye soruyorsun arkadaşım.
İstanbul, Kocaeli, Yalova, Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve Tekirdağ illerinde temizlik öncesi ve sonrası fotoğraflar yayınladı.
Evet, nereye kızlar? Ee,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Merkez Bankası döviz rezervinin yüz milyar dolara ulaştığını söyledi. Erdoğan, Çin'le yeni bir swap anlaşması yapıldığını da aktardı.
tamam oraya gidelim arkadaşım. Evet, oraya gidelim.
Merkez Bankamızın döviz rezervi konusunda geldiğimiz nokta yüz milyar dolar seviyesine ulaşmış vaziyetteyiz. Tabii ülkelerin kendi yerel paralarıyla ticaretleri, merkez bankaları arasında yapılan ve swap adı verilen para takası anlaşmalarıyla malum gerçekleşiyor. Bu çerçevede yakın zamanda en büyük ticaret ortaklarımızın başında gelen Çinli çok önemli Çin'le çok önemli bir anlaşmayı yaptık. Ve daha önce Çin'le iki virgül dört milyar dolarlık bir swap anlaşmamız zaten vardı.
Evet arkadaşım.
Şimdi bu rakamı üç virgül altı milyar dolarlık yeni bir swap anlaşmasıyla toplamda altı milyar dolara çıkarmış olduk.
Gidelim.
Tabii bu, e, kırk altı milyar Türk lirası, Çin olarak da otuz beş milyar yuanla karşılık gelen altı milyar dolarlık bir anlaşmayı böylece gerçekleştirmiş olduk.
Ay son şeyi ya.
Tabii bu Türkiye'nin, e, son zamanlardaki çok ciddi bir sıçraması oldu.
Ay anam belim tutuldu. Şey ya, kelime oyunu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bu hafta ceza infaz kurumlarına ilişkin düzenlemeler içeren kanun teklifi görüşülecek.
Ne diyeyim? Şeyi açayım burada size kefareti. Hı?
yirmi üç Haziran'da görev süresi dolacak sayıda
İçeri mi geçeceksin?
Hmm. Neredeydi?
Fox.
Ha, Fox'ta.
Ben seni ya.
Çünkü bütün o süreçte ben vardım senin yanında.
Sen bana ayrılırken ne dediğini hatırlıyor musun?
Ne demişim ha, ne demişim?
Dur ben sana hatırlatayım.
Ben sana hiç aşık olmadım. Parayı bahane edip benim karşıma çıkma, tamam mı? Hayatımdan sessizce çık.
Ve git Esra. Kapının yerini biliyorsun.
Aşk Mantık İntikam ilk bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.
Aa, arkadaşım gitti.
Getir Yemek haftanın golünü sunar. Asist Burger King'den, gol Getir Yemek'ten. iki Whopper, büyük boy patates ve bir litre Coca-Cola Zero Sugar kırk dört doksana sadece Getir Yemek'te. Bu gol kaçmaz. Yeniliğe acıkanlara Getir Yemek.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Philips ürünleri Babalar Günü'ne özel fırsatlarla Trendyol'da. Son teknoloji Philips tıraş makinelerinde harika fiyatları kaçırma.
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Uygulamayı indir, alışverişe başla.